Merhaba sevgili arkadaşlar. Coğrafya öğretmenlerinin MEB Akademi giriş sınavında kaç soru çözecekleri ve daha sonra tercih döneminde hangi puan türünü kullanacaklarını anlatacağım şimdi. Hemen bakalım. Sevgili arkadaşlar, coğrafya öğretmeni olarak meb ags P2 puanını kullanacaksınız. Branş kodunuz da 03. Hatırlatıyorum, meb ags P2, branş kodunuz 03. Sevgili arkadaşlar, AGS'de toplam 80 soru var. Birazdan hangi konu başlıklarından kaç soru gelecek onu da anlatacağım. Alan sınavında öğretmenlik alan bilgisi testinde de toplam 50 soru var. Yani birinci oturum AGS'de 80 soru, ikinci oturum ÖABT'de 50 soru çözmeniz gerekiyor. Puanınız hesaplanırken de AGS'deki 80 sorunun ağırlığı %50, ÖABT'deki 50 sorunun ağırlığı yine %50 olacak arkadaşlar. Lütfen bunu bilerek derslerinize hazırlanın. AGS'de 80 soru için size toplam 110 dakika verilecek. ÖABT'de 50 soru için de toplam 70 dakika süreniz var arkadaşlar. Gelelim AGS'deki temel konu başlıklarına. Arkadaşlar 80 soru toplam 6 ana başlıkta sorulacak size. Sözel ve sayısal yetenekten 15'er soru, tarihten 10 soru, Türkiye coğrafyasından 8 soru, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nden 24 soru, mevzuattan 8 soru. Benim YouTube kanalımda eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi ve mevzuatla ilgili pek çok konu anlatım ve soru çözüm videoları bulacaksınız. Daha da yüklemeye devam edeceğim. Alan sınavına geldiğimizde sevgili arkadaşlar toplam 50 soru var ve fiziki coğrafyadan 20 soru, beşeri ve ekonomik coğrafyadan 20 soru, kıtalar ve ülkeler coğrafyasından da 10 soru olmak üzere toplam 50 soru çözmeniz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, meb ags ile ilgili genel bilgileri, ayrıntıları, az önce AGS'deki toplam 6 ana başlığın alt konu başlıklarını, hangi konulardan ne kadar soru geleceğini diğer videolarımda görebilirsiniz. İlgili oynatma listesini yukarıda bilgi işaretinden bulabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.